Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Dante, yepyeni bir CSGO Jailbreak videosu sizlerle arkadaşlar. Nasılsınız, iyi misiniz? Umarım iyisinizdir. Bugün sizlerle arkadaşlar yeni bir kredi etkinliğiyle birlikteyiz. Dediğimiz üzere krediler sıfırlandı, geçenki videoda demiştim size. Sunucu arıyorsunuz, gelin sunucumuzda oynayın diye. Açıklama kısmında sunucunun IP'si bulunmakta. Siz de gelip bu sunucuda oynayabilirsiniz. Yeni bir map geldi. Mert Eksi adlı arkadaşımız yeni bir map yaptı. Editlediğim daha doğrusu oyun havuzu map'ini editleyerek böyle çok güzel bir map yaptı. Bir sürü oyunlar var. Yeni güncel oyunlar var yani. Almak için yine açıklama kısmında bu arkadaşın Discord ismini bulursunuz. Almak isteyen varsa ekleyebilir. Onun dışında açıklama kısmında sana sunucunun IP'si bulunmakta. Emeğe karşı olarak da like atıp yorum atarsanız çok mutlu olurum. Şimdiden herkese iyi seyirler arkadaşlar. Görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, ilk oyunumuz lazer. Lazeri kazanan kişiye 500 kredi atacağım. Beyler bu arada market sistemi şöyle. Max, yani iyi kostümler falan 30k. Böyle ideal normal seviyedekiler 25k. Yeni gelen kostümler falan da olacak. 20k, 25k, 30k, 35k diye gidecek, bilginiz olsun. Şimdi hazırsanız başlıyorum ve herkese de 500 kredi atacağım. Çektim, herkese kolay gelsin. Başarılar. Kule uzun yol yasak, bilginiz olsun. Adam akıllı lazer yapacaksınız. Boş yere o taraflara doğru gidiyorsunuz. Söyleyeyim ben size yani. Kimin bitirip bitirmediğini ben biliyorum. Hiç siz merak etmeyin. Hop. Sen kanka bitirdin. Kim bu? Şu kim? İsmet. Kredi ver. Les 500. Arkadaşlar ikinci oyunumuz KZ bu arada, tamam mı? Af. Gel ölmeyin, dikkat et. Ölen var mı? Yok, tamam. Çektiğim gibi KZ ilk bir alırım. Tamam mı? KZ'ye ilk üste gelen kazanır. FZ değil. FZ değil. Hayır. FZ değil. Çektim. Herkese kolay gelsin. Her iki taraftan da yapabilirsiniz. Hangisini istiyorsanız size kalmış. Ben de buradan şöyle izletiyorum. Bitiren ilk kişiden sonra direkt T'den atıyorum. Kim kazanıyormuş bakıyoruz. Seri bir şekilde. Seri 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 seri. Hop. Kimsin kardeşim sen? Siver Okan. Kredi ver. Siver 500. Tamam, Okan'a da attık. Kill çekmeyin, direkt diğer oyuna gidelim. Doge oynatalım yeni sizlerle. Of gel etti. Çıkmamanızı öneririm. O kimin donu bu yoksa o çıkmasın dışarı. T-Don Boss açtım. HBT verdim. Herkese kolay gelsin. Başarılar. Şöyle hemen bakalım. Ben de mikrofonumu kapatayım. Ben de izleyicilerimize göstereyim de. Şöyle bakayım. Evet beyler bakın. Şimdi böyle sağ yılan gibi gezeceksiniz buradan bakın. Bana açık da ben bana yapmıyorum ya. Benim klavyem GG de. Ayıptır söylemesi, yeni bir klavye sipariş verdim. Gelecek yakında. O zamana kadar isyan videoları gelmeyecek, bilginiz olsun. Ama ondan sonra isyan videoları da gelecek. Şuralara yapıyorsunuz işte. Benim gibi lavada okumayın, yoksa ölürsünüz. Dikkat edelim. Şimdi buradan şey gelecek. Ya biliyorsunuzdur gerçi, anlatmaya gerek yok. Diğer videoları izlemişsiniz zaten. Biliyorsunuzdur.
Hadi bakalım. Kim bitirecekmiş görelim. Buraya geliyor. Tamam mı? Bunun üstünde olduğunuzu farz edelim. Şöyle dikkat edelim bakalım. Ne diyorum ben de bilmiyorum. Çaktırmayın, boş verin. Siz beni dinlemeyin yani. Oyuna bakın şu an. Tamam, içinize geçmeyeyim. Okey tamam. HB ya. HB HB H. Aynen öyle. Ölünce Dante abine suçuyor. Aynen öyle. Tamam Yasin, sakin ol ya. Eyvallah. Ve buradan da lazere dokunmayacaksınız. Dokunursanız 50 can mı ne gidiyor söyleyeyim bu arada. Mesela böyle. Mesela burada bekleyeceksin ama geride kalırsan ölürsün. Oha şanslı. Atla geç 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 Batuhan yaz. O Mete'ymiş bu arada. Mete çok küfür ettiği için arkadaşlar Game'in tarafından şey yedi. Ban yedi. Alıyorsunuz şuradan. Susturmayı aç diyorsunuz. Bu kadar basit. Ve açılıyor. Baya bir kişi yapmış, helal olsun. Tamam güzel abi. Şimdi bunlara çok güzel bir oyun oynatacağım. Ne oynatacağım? Bekleyin. Hemen. Geleceğim ben. Evet arkadaşlar, şu anda futbol oynuyoruz. Sona kalan kişiler işte ikiye böldük takım. Mavi ve kırmızı takım olmak üzere. M4 A4 sözü her şey bozulur başlar. Oynarsınız. Bir gol atan kazanır. Tamam mı? Bir gol atan kazanır. Bu kadar basit. Hazırsanız başlıyoruz. Başla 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 başla. Let's go let's go. Bakalım kim gol atacak. Aha top hareket etmiyor. Ha etti. Tamam go. Sık beyler, bu arada bıçak atmanız gerekiyor diye biliyorum ben. Ama yok, şey yaparsa da ilerliyor, tamam. Başlatırken bıçak atmanız gerekiyor sadece. Bilginiz olsun. Evet şu an mavi takım kalesine birazcık daha yakın. Şu an topu oraya sıkıştırdılar abi. Çok iyi bu arada. Bayağı iyi ha. Evet tamam. Adamlar kendi kalelerine umarım gol atmazlar. Şu an birileri bir şeyler yapıyor da anlamadım yani ben. Bunlarla futbol oynanmaz abi ya. Evet dikkat et dikkat et. Şu silah çekeyim kazma gibi. Evet şu an top kırmızı kalenin oraya doğru gidiyor. Evet. Şu bu arada bunu kazana bir K atacağım, söyleyeyim onu bu arada. Hoppa. Ben şöyle kaliteliyim. Dikkat et dikkat et dikkat et. Lan Yasin yeter yeter, yoruldun yeter. Sakin ol tamam. Anladık. Dikkat et aga dikkat et. Oğlum bunlar yine buraya soktu ya. Hah tamam. Umarım mavi takım kazanır. Evet dikkat et dikkat et. Kırmızı takım da şu an topta. Ama kırmızı geldi yine. Tam şu an ilerlettiler gibi ha. Evet şu an top bayağı mavi sahaya doğru gitti yani. Mavi takımın sahasına doğru gitti. Bakalım kim kazanacak. Bu maç var ya, bu bayağı sürer bu arada ya. Bayağı sürer. En az 10 dakika sürer bu arada. Baktım da şöyle bir. Heh, topu da oraya sıkıştılar abi. Mis. En sevdiğim. Abi hadi bir gol atacaksınız ya. Gözünün yanayım. Oho böyle takımı ben. Hu! Tükürdük. Neyse tamam boşver.
Dikkat dikkat. Oğlum neyse videoyu şey yapalım ya. Bunların atacağı yok çünkü gol. Evet, şu anda topu ilerletmeye çalışıyorlar. Mavi takımın kalesine doğru gidiyor top şu anda. Mavi takım. Abi biz en iyisi adam eleyelim. Bunlar yoksa yapacağı bir şey yok. Biz en iyisi adam eleyelim abi. Çünkü top dönmüyor. O kadar ki çok kişi var ki sahada yani. Deve ve cüce oynuyoruz bu arada, bilginiz olsun, tamam mı? Deve. Cüce. Deve. Cüce. Deve. Cüce. Deve. Cüc. Vay, ben iyiyim diyorsunuz ha? Peki. Cücük. Hehehe. Yüce Mustafa eğiliysen çık bir adım öne. Eğildin mi? Eğilmedin mi? Tamam sen. Okan tamam. Neyse göremedim ama bunu videoda bakacağım bu arada, söyleyeyim. Cüce. Deve. Cüc. Orada eğildim bu arada yani. Cüce. Deve. Cüc. Görüşürüz İsmetciğim. Cücük. Cece. Cüce. Dede. Dede. Cüce. Yalnız cücede ayağa kalkman gerekiyor ama deve eğilmen gerekiyordu. Devet. Tamam. Kaç kişi? 4 kişi kaldı. Tamam, bunlarla çok güzel oynanır abi, gel. Takim yap. Geç abi ikili ikili kaleye. Geç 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 geç. Kırmızı kırmızı mavi. 3, 2, 1 başlayın arkadaşlar. Saldır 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 saldır. Evet abi, kim atarsa kazanıyor. Takım olarak bilginiz olsun. Sona kalan iki kişiye de 1K atacağım bu arada. Sona kalan iki kişiye de 1K atacağım, tamam mı? Toplam 2K olsun valla. Diğer uğraşmayalım. Hemen seri bir şekilde. Geç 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 geç. Hoppa. Kırmızı takım kazandı. Evet arkadaşlar, Ali ve yaşayan herkese de 1K kredi attım. Kendime de attım 1K kredi artık. Ben de torpilliyim, o kadar oyun oynattım. Hemen diğer bir oyunda görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, şu anda gözüme gözükme oynuyoruz. Şu andaki hiçbir T oyuncusu 22 kişi benim gözümde gözükmüyor. Bu çemberler daire içerisinde veya kare içerisinde fark etmez. Ben onlara bıçak atarak öldürmeye çalışacağım. Sona kalan kişi de kazanır. Bu arada Mustafa Demir'e de teşekkür ederiz buradan. Neyse hadi go. Hemen şöyle seri bir şekilde başlatalım. Bir kişi öldürdüm şu anda. Neyse ben bunny yaparak yapacağım da benim bunny'm bozuk. Şöyle artık. Sonra rastgele arkadan markadan bir şeyler yaparak öldüreceğim sizlere. Vallahi bilemiyorum artık. Hop. Şöyle sağ sol. Şu şeyi de kapatayım aga. Olmadı böyle. Olmadı yar. Louis geçmiş olsun. Kazanana 500 atacağım bu arada. Kredi, beyler sunucudaki kredi refah birazcık daha artsın ya. Çok fakir insanlar var yani. Fakirler kazansın diye şey yaptık ama onlar da kazanmadı yani. Anlamadım ben. Bir Mete zaten zengin. Bir de işte şey zengin. Gruplar zengin yani. Bir de Okan zengin. Grup onlardan ama o yüzden işte. Sıkıntı o. Şu köşede bekleyenler var mı ya cidden? Yani cidden köşe arkamda gelenler falan var. Major zaten GG. Kolay yani major zaten. Bunu biliyorsunuz. Hoppa. Okan abi alırsın. Okan abini öldüreceğim. Okan abine fokus atacağım şimdi. Bak o ölecek şimdi. Hazır mısın?
Bekle bak bekle. Okan abini öldüreceğim şimdi. Bana ne gibi çık ama ya. Okan'ı öldürmem gerekiyor benim. Sen niye öldün? Çok alan çok büyük ama ya. Hop ok arkamda dolaşan Okan mı? Ha sat kolaysın bu arada ya. Abi bu kadar kolay olmayın lütfen ya ama. Sat AFK mıydı? Aga be. O kadar laf attım ama. Neyse. Video izler zaten. Diğer AFK'lar varsa sanırım oğlum bura çok büyük. Biraz küçültek gerek biz en iyisi. Evet arkadaşlar şu an fındığın içine çektim herkesi. Aa, yok değil bu arada aynı. Bak bunu da bulurum yani hemen. Ora birazcık daha büyük yani Mete. Abi burada da nereye saklandı? Ha, tamam okey tamam bir kişi daha öldü çok iyi abi. Başka tamam. Abi Okan kazanacak ama olmaz. Oho arkamda dolaşan var mı? Yok. Tamam güzel. Delay mı var? Hadi hemen delay atalım gelelim. Delay gitti. Abi son kaç kişi biliyor musun? Bir kişi de öldü. Atom da öldü. Kickbanner öldü. Okan mı Bim mi? Hayda. İki tane adam. Koskoca adam ya. Bakalım. Kickbanner bence de kazansın ya. Okan çok zengin arkadaşlar. Öyle böyle değil yani. Oğlum bunlar hala ölmüyor yani. Ne diyeyim ben? Hop. Arkada fake dolaşanlar yok mu ya? Çaktırmadan arkamda dolaşın ya. Köşelere mi saklanıyorsunuz abi? Ne yapıyorsunuz yani? Ah, yakalama gel gel yakaladım yakaladım. Yakaladım yakaladım. Ya aga neredesiniz siz? Kör oldum ya. Ses mi kasayım? Dur tamam. Arada. Tamam. Ama zıplarken şu an çok ses geliyor. Hop. Burada biri var. Burada burada burada. Aa burada. Aa burada. Köşe kaçıyor. Ha kaçma. Aa, bu tarafa kaçtı. Ha. Lan nerede göremiyorum. Vallahi göremiyorum. <laughs> Abi kör oldum. Aa, burada. Abi vallahi gözükmüyorlar lan. Gel bunlara ben başka bir oyun oynatayım. Beyler şimdi volume'ü hemen 0.01 yapalım. Herkes bir tane kulvarlara geçsin buradan. Oyundan atıyorum. Beyler A harfi yapacaksınız. Şurada butonlara basarak geleceksiniz. Butonlara basarak girin. Butonlar var ya burada. Bas gir içeri. Gir. Bas A'ya. Bas. Bekle. Tamam. Tamam. Beyler şimdi sizden istediğim farenin sağ kliği ile bloğu koyuyorsunuz. A harfi istiyorum. Sadece bir dakikanız var. İlk A harfini yapan kazanır. Tamam mı? Silmek için ona bıçak atıyorsunuz. Yani sol sağ klik, sol klik. A harfi istiyorum ama öyle A harfi değil. İstersen yatay yapabilirsin. İstersen dikey yapabilirsin. Sana kalmış. Bıçak yok mu? Silah ver. Etti knife. Verdim kanka. Hadi. Tamam. İstiyorsanız yatay yapın. İstiyorsanız dikey yapın. Sadece bir dakikanız var. 39 39 30'da kim güzel yapmışsa alırım onu. BİM AFK herhalde.
Benim A harfi istiyorum senden. Yatay mı yaparsın, dikey mi yaparsın bilmiyorum. Ama A harfi istiyorum yani. Bim yapamayacak herhalde. Okan'a saldı. Tamam yapamayacaksan sağ klik yapacaksın kanka, sağ klik, anladın? Heh, anladın? A harfi istiyorum. Hadi bakalım kim yapacak? Tam tersine yapabilirsin. Mavi. Tam tersine. Tam tersine dön öyle yap. Okan abi nasıl aldı abi? Bunu hani bu A ise gelin beni domaltın ya abi, o kadar yani. O ortadan çizgi nasıl çekecek? Ben onu çok merak ediyorum yani. Ortadan nasıl çizgi çekecek? Ben onu çok merak ettim yani şu an mesela. Saniye bitti bu arada abi. Hiçbiri de bir şey yapamadı. O yüzden krediyi eşit miktarda bölüyorum. Beni de o kadar oyaladığınız için herkese teşekkür ederim. Hadi ve 250 abi. Hiçbiri bir şey yapamadı bu arada. Hiç beklediğim saniyede. Diğer oyunda görüşmek üzere. Şimdi fındık kıranı kazanana 5 kredisini atıyorum. Hazır mısınız? Başlattım. Bakayım kim kazanacak. Bu yok bu arada beyler. Kimse bilmiyor bu arada. Bugün, bunun bu. Orada değil bu arada, bu konu söyleyeyim de yani. Herkes oraya toplandı da. Onu söyleyeyim yani. Abi ben bug'u buldum bu arada. Duvar tarafı beyler. Duvar tarafına giden kazanıyor vallahi söyleyeyim yani. Bak o ikisinin olduğu yer var orası. Ben söyleyeyim yani size. 4 kişi kaldı. Kim kaldı? Allah'ım Okan inşallah ölür amin. Okan bütün kredini aldı gidiyor yani. Okan öl. Oh yes be. Kübanır inşallah ölürsün amin. Haha aman olmadı ya neyse. Şans neyse. Arkadaşlar ip oynatıyorum bu arada. Ne taraftan döndüğünü bilmediğim için size 130 can verdim. Artık kim ölür kim kalır bilmiyorum. Hazırsanız başlatıyorum. Hazır mısınız? 3, 2, 1, let's go. Başlattım, hadi kolay gelsin herkese. Ben de bilmiyorum Batuhan yani. O yüzden size 130 can verdim. Bakalım kim kazanacak görelim. Evet şu an ip yavaş yavaş hızlanıyor. Bakalım kim ipte kazanacak onu çok merak ediyorum ben. Kazanan da buradan 5 tutalım. Sonra bir el daha oyun oynatayım. Ondan sonra herkese 500 kredi atayım. Bir de herkes kumar girsin. Oradan da kazanan kazandığını kazansın. Bak nasıl bir cümle ama. Bu kadar basit abi. Bunlar bu arada ipi çok güzel oynayan arkadaşlar. Bizim çünkü bayağı güzel herkes ip oynuyor ya. Ben bunu çok yani takdir ediyorum yani. Ciddi diyorum bu arada. İp de bizim sunucuyu geçecek oyuncu yoktur herhalde ya. Değil mi beyler? Evet herkes şu an teker teker ölmeye başladı. Mete her zamanki gibi yine ölümeye becerdi yani. Ölüme kafa attı diyebilirim size. Tamam kim kazanacak? Batuhan Keser mi Leon mu? Leon Batuhan'a kafa attı. Batuhan yamuldu. Batuhan düzeldi. Üf üf Batuhan GG mi yoksa? Evet. Aga be Batuhan kazandı. Bu durmuyor. Şu durduruyor. Gel bakayım Batuhan, aferin sana. Aferin. Kazandın hadi yine iyisin 500 krediyi. Arkadaşlar şimdi bütün T'den bir şey isteyeceğim şimdi, tamam mı? Bekleyin. Bundan sonra isteyeceğim ama.
Şarkı ne kadar güzelmiş ya. Üf. Bu sunucuya gelmeliyim bu şarkının nedeniyle. He, arkadaşlar şimdi size bir şey diyeceğim. Tamam. Herkesi buraya çekiyorum. Herkes bir tane kulvara geçsin. Şeyde. Ne deniyor lan? Bu rulette. Geç hemen geç. Geç geç. Baş. Seri bir şekilde geç. Abi yok, siz trolleyeceksiniz, olmuyor. Evet, şu anda ben de kumara girdim. Kredi ver. Et al 500. Şimdi herkese 500 kredi attım. Kumara girmenizi öneririm. Ortada şöyle güzel bir miktar olsun. Kazanan kişi de şöyle güzel bir kredi alsın. Sonra işte kim şanslıysa artık. Ondan sonra videomuzun sonuna gelelim. Hemen seri bir şekilde herkes ünlem kumar 500 yazsın. Az demeyelim, cimrilik yapmayalım. Herkes ünlem kumar yazsın. Kaldır geri yalandır. Herkes ünlem kumar 500 yazsın. Kumarı kazanan kişiye de şöyle güzel bir 5K mı artık kaç K geliyorsa gelsin. Ortada bakalım kaç K varmış kumar. 7 bu of 7000 of abi çok okuyamıyorum. O kadar güzel bir kredi miktarı var ki umarım sunucuda o kredi kasmaya çalışan, bayağı çabalamış insanlara gelir. Çok kredisi olanlar inşallah gelmez. Ben de dahil olmak üzere ben de girdim bak destek olmak adına. Ama tabii gelirse sevinirim. İnşallah Mete'ye falan gelmez. Amin diyerek, Batuhan'a gelmez amin diyerek Slash City'yi atıyorum arkadaşlar. Hazır mısınız? 3, 2, 1, 0. Evet arkadaşlar, bir videonun sonuna gelmiş bulunmaktayız. Videoyu beğenirseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz beğenmemeyi, kanalıma abone olup açıklama kısmından sunucunun IP'sini bulabilirsiniz. Discord linkimizi bulabilirsiniz. Map yapan arkadaşın Steam profilini bulabilirsiniz. Şimdi herkese görüşmek üzere. Hoşçakalın arkadaşlar.